Bizden eskisi yok, gel.
Tüketici beyaz eşyada kuru gürültü yerine nerede üretildiğini, ülkemiz koşullarına uygunluğunu, servisini duymak istiyor. Beyaz bir sayfa açılıyor. Philco geliyor. Kalite, servis, uygun fiyat geliyor. Kalitenin markası Philco, Pekel yetkili satıcılarında.
I'm so young and you're so old. This, my darling, I've been told. I can't get no satisfaction. We don't need no education.
Dünden bugüne yol değişti, araçlar değişti. Teknoloji değişti ve lastik değişti. Geleceğe doğru hızla yol alıyoruz. Değişimi izleyin. Lassa.
Vestel'den ve Vestel'den 101 kişiye Amerika ve bir kişiye 94 model yeni seri E200 Mercedes.
Bu muhteşem kampanyayı kaçırmayın.
Selam Claudia.
Hey, bu Claudia Schiffer.
Hazır mısın fantezi kurmaya? Tişörtüne bayıldım. Hazır mısın fantezi kurmaya? Fantayla.
Bu yumuşaklığı sadece ama sadece Selpak Süpersoft'ta bulabilirsiniz. Selpak Süpersoft. Dokunun.
Dokunun.
Diş çürümeleri, tartar, bakteri plağı, diş eti sağlığı. Haklısınız, ağız ve diş sağlığınızı korumak bu kadar zor olmamalı. Biz en iyisi size yepyeni bir koruma sistemi verelim. Signal Ultra Sistem. 6 ay sonra bile sağlıklı diş ve diş etleri.
Cif'ten şimdi de Cif Muz. Püskürtün, Cif Muz banyonuzdaki ulaşılması en zor yerlere bile ulaşır. Hemen temizler, kireç birikimini önler. Durulayın, her yer pırıl pırıl. Üstelik ovalamadan. Yeni Cif Muz. Ovalamadan çabuk temizlik.
Bazı anlar vardır, lezzet ve sevginin doyumsuz beraberliği yaşanır. Nefis bir şekilde, yumuşacık, usulca. İşte o zamanlar Calve mayonez güneş ışığı gibi gelir, lezzete lezzet ekler, yaşanan o tatlı anları ziyafete dönüştürür. Calve mayonez, lezzetçi, ziyafete dönüştürür.
Clear'in etkinliği test edildi. Normal bir şampuanla yıkanan tarafta kepekler olduğu gibi dururken, Clear'la yıkanan tarafta hiç kepek kalmadı ve Clear'in kepeğe karşı etkisi kanıtlandı.
Şimdi Clear'ı bir kere daha test edin. Çünkü Clear yenilendi. Yeni Clear'le sadece kepekten kurtulmakla kalmayacak, olağanüstü güzellikte saçlara kavuşacaksınız. Hacimli, pırıl pırıl canlı saçlar. Şimdi de yeni Clear'ı test edin.
Sabun cildimin şuralarında hep kuruluk yapar, pul pul döker. Dove çok farklı, sabun gibi değil, kremimsi. Bir iki kullandıktan sonra cildimdeki tüm kuruluklar gitti.
Dove, nötr cilt temizleyicileri ve 1/4 nemlendiricili kremden oluşur. Cildinizi sabun gibi kurutmaz.
Tenim ipek gibi yumuşacık oldu, çok farklı. Annem de kullanmaya başladı, benden hevesli.
Bizim için kalp sağlığına dikkat etmek hayattan zevk almanın bir parçasıdır. Şöyle düşünün. Rahatlayıp gülümsediğinizde stresi yenebilir, hayır kullanmıyorum diyerek bir başka riskten kurtulabilirsiniz. Düzenli egzersiz, örneğin daha sık merdiven çıkmak da çok önemli. Elbette yediğimiz yağlara da dikkat ediyoruz. Biz Besel'i tercih ediyoruz. Çünkü Besel sağlıklı bir yağ dengesini korumamıza yardımcı oluyor. Besel'de doymuş yağ oranı düşük, doymamış yağ oranı yüksek. Kolesterol kontrolüne yardımcı olarak kalp ve damar sağlığımızı koruyor. İnanın kalp sağlığınıza dikkat ederek hayattan büyük bir zevk almanız mümkün. Tabii Besel'i de unutmayın.
Besel, kalbiniz değerlidir.
Bu kadar canlı bir rengin üzerinde bir yağ lekesi. Tam bir kabus. Çamaşırları renklerine göre ayırsam bile kırmızı renk akacak, bütün bir makine pembeye boyanacak.
İşte çözüm. Renkli çamaşırlarınız için çift etkili Omomatik Color. Lipo sistemiyle inatçı lekeleri çıkarır, renk koruyucu formülüyle renklerin solmasını ve akmasını önler.
Makinem pembeye boyanmadı, tişörtüm kusursuz temizlendi ve hala canlı bir kırmızı. Ya diğer çamaşırlarım? Mükemmel.
Omomatik Color.
Tıpkı bir yaprak gibi solar, canlılığını kaybeder. Vaseline Intensive Care Lotion, kuruyan cildinize hayat verir. Termofotoğrafta görüldüğü gibi cilde hızla nüfuz ederek cildiniz her an genç, hayat dolu ve sağlıklı kalır. Vaseline Intensive Care Lotion, kuruyan ciltlere hayat verir.
İşte bomba gibi yeniliklerle Sabah TV Guide. Parlak kuşe kağıda tam 96 sayfa. Dev dergi boyutunda. TV Guide her cumartesi sabahla bedava.
Şafak söküyordu. Hepimiz çok yorgunduk. Ama o, güneşin ilk ışıklarıyla dans etmeliydi.
She's got it. Yeah, baby, she's got it.
Yaşama karşı enerji doluydu. Dinamik, çekici ve dayanılmaz. Dinamik, Impulse'dan yeni bir parfüm.
Hala mısır özünün sağlıklı alternatif olduğunu düşünüyorsanız bu sefer iyi seyredin. Bütün besinlerin yerini tutabilen tek besin soyadan bütün yağların yerini alacak sağlıklı bir yağ. Soya yağı Soyola. Keşke her yağ böyle olsa.
Rakipleriniz vermese de siz yine kültür hizmeti verecek misiniz?
Biz milliyetiz. Kültür hizmeti bizim geleneğimiz. Geçen yıl Büyük Larous'u verdik, 1 milyon eve ulaştı. Şimdi de üçünü birden veriyoruz.
Cumartesiyi sabırsızlıkla bekleyin.